Ama normal şartlarda bir yırtıcı bir kuş kesinlikle bir insana saldırmaz.
Hı hı.
Şöyle bir şehir efsanesi var işte, gözüne saldırır, şöyle yapar, asla.
Ha ben de onu soracaktım. Şimdi sen söyledin de çünkü daha önce bir yerde falan şey yaparken hani göz göze geldiğin zaman hani e, insanın gözüne falan saldırdığı söyleniyormuş.
Evet.
Ya şu an arkadaşlar onu da test etmek istiyorum.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Gözlüğüm var gerçi de.
Evet, yanaştırabilirsin.
<laughs> Şöyle aynen. Göz yanaştırayım mı abi?
Yanaştır, yanaştır. Belki en fazla burnunu ısırmak ister.
Arkadaşlar gözlüğümü çıkarıyorum hadi. Bakayım gözüme saldıracak mı? O efsaneyi öp. Abi burnumu öpmesini istiyorum da şey yapmıyor. Yanaşmıyor.
Yani elinden eğer acıdığını hissetmiyorsan burnuna da o kadar ısırır, başka bir şey yapmaz.
Yani ısırıyor evet, parmağım falan arkadaşlar. Yani çok ufak bir tatlı bir acı verdi ama çok sert bir ısırığı yok. Hani dediği gibi pençe burada kilit nokta, daha tehlikeli bir araç bunlar için değil mi abi?
Tabii zaten dalışta ayaklarıyla avına vurarak öldürüyor ve ayaklarında bu tırnakların oluk gibidir.
Hı hı. Hı hı.
Yanlarda ince bir tırnak kanalları vardır. Etine girdiği zaman oluk görevi görür ki bir an önce kan hızlı bir şekilde boşalıp hayvan ölmesini sağlar.
He.